Evet, siyasi coğrafya videoları ile ilgili bir açıklama e, yapma ihtiyacı hissettim. E, siyasi coğrafya bilindiği gibi jeopolitiğin de çıkış noktasıdır. E, yani yeryüzünün fiziki ve beşeri özelliklerinin e, ülkelerin siyasi e, yaklaşımlarına olan etkisini inceler. Genel anlamda böyledir. E, biz burada ne yapıyoruz? Siyasi coğrafyanın ilkelerine göre değerlendirmeler yapıyoruz. Bir akarsuyu ele aldığımızda, iki ülke, ülkeyi ele aldığımızda var olan tehditleri bütün bu e, fiziki ve beşeri e, olan duruma göre e, konuşuyor ve ona göre analizimizi yapıyoruz. Dolayısıyla burada nesnel bir bakış açısı olması önemli. Yani ben herhangi bir şeyin tarafı değilim. E, bu tür olayları ele alırken Orta Doğu'yu, Balkanları ya da Fırat ve Dicle Nehri'ni ya da daha sonraki videolarımızda ele, al- ele alacağımız başka konularda da aynı şeyi e, söylüyorum. E, tamamen siyasi coğrafyanın bakış açısıyla nesnel ve olayı tarafsız bir şekilde e, ortaya döken bir analiz videosu yapıyorum. Hepsi bu.